Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Alışveriş bahsinin yani bey bahsinin sıhhat şartlarına devam ediyorduk. Bugünkü dersimizde ehli zimmetten bahsedeceğiz. Yani İslam devleti içerisinde yaşayan, İslam devletinin eman verdiği, mal, can ve ırz güvencesi verdiği ve İslam devleti içerisinde diğer Müslümanlar gibi yaşamasına müsaade ettiği, cizye vermeyi kabul eden gayrimüslim vatandaşlara ehli zimmet denilir. İslam hukuku açısından, İslam ahkamı açısından bu ehli zimme Müslümanlar gibi midir? Yoksa kendilerine has bir bunların hukuku mu olacak? Burada konumuz alışverişle alakalı olduğu için bu derste alışverişle alakalı ehli zimmetin hukukundan bahsedeceğiz. Alışveriş hususunda ehli zimmet tamamen Müslümanlar gibidir. Biraz sonra ibaresinde de göreceğimiz gibi Müslümanların lehine olan veya Müslümanların aleyhine olan tüm ahkam aynı şekilde ehli zimmet için de geçerlidir. Ancak buradan alışveriş hususunda şarabın ve hınzırın satışını istisna edeceğiz. Ve ehlü zimme fil bey'i kel müslimin. Biraz önce tarifini yapmış olduğumuz ehli zimme alışveriş hususunda kel müslimin, Müslümanlar gibidir. Li kavlihi aleyhissalatu vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu kavlinden hükmü çıkarıyoruz. İzâ kabilu el cizyete, el zimme yani gayrimüslim savaşmayı bırakıp Darül İslam'a yani İslam devletine cizye vermeyi kabul ettiklerinde fe'alimhum enne lehum ma lil müslimin. Müslümanların lehine olan tüm hukuk, tüm ahkam ehli zimmet içinde geçerlidir. Ve aleyhim ma alel müslimin. Müslümanların aleyhine olan tüm hukuk ve ahkam ehli zimmet için yine geçerlidir. Dersin başında bunun bir istisnası olduğunu ve bunun şarap ve hınzır olduğunu söylemiştik. Ve yecuzu lehum bey'ul hamri vel hınzir, şarabın ve hınzırın satışı hususunda gayrimüslimlere Darül İslam içerisindeki satışı hususunda cevaz veriyoruz, izin veriyoruz. لِأَنَّهُ مِنْ أَعَزِّ الْاَمْوَالِ عِنْدَهُمْ. Çünkü şarap ve hınzır onlar için en kıymetli mallardan birisidir. Şimdi Müslümanlar şarap ve hınzırı mal olarak kabul ederler ancak mütekavvim olarak kabul etmezler. Daha önceki derslerimizde mal ve mütekavvimi detaylı olarak konuşmuştuk. Kısaca hatırlarsak mal insanların bazısının veya tamamının kendisine rağbet ettiği, yani bir bedel karşısında veya bedelsiz olarak onu elde etmeye arzu ettiği ve belirli bir süre için depolanabilen şeylere mal diyoruz. İster tüm insanlar bunu böyle buna rağbet etsin, isterse bazısı. Şarap ve hınzır Müslümanların kendisine rağbet etmeyeceği bir eşyadır. Çünkü şer'i şerife göre yasaktır bunlardan istifade. Ama ehli kitap kendi dinlerine göre şarap ve hınzırdan istifade etmeyi mübah görüyorlar ve ona rağbet ediyorlar. O zaman bazı nas, yani insanların bazısının kendisine rağbet ettiği bir mal oluyor. Ve şer'i şerif insanların bazısının kendisine rağbet ettiği Malı yani eşyayı mal olarak kabul ediyor. Ancak ondan istifade etmeyi yasaklıyor. Ondan istifade etmek yasak olunca la kıymete lehuma. Yani bunların herhangi bir kıymeti durumu söz konusu değil. Tekavvümü düşüyor ve alışverişleri fasit oluyor. Ancak onlar kendi dinlerinde bunun alışverişi mübah olduğu için, serbest olduğu için vakat umirna en netrukehum ve ma yedinun, onları kendi dinlerinin ahkamıyla bu konuda baş başa bırakıyoruz. Böyle bir istisnamız var. Ve yüeyyiduhu kavlu Ömer radıyallahu anh. İmam Mevsili burada Hazreti Ömer'in kavlini getiriyor. Ve luhum bey'aha. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın cizye toplamakla görevli memurları ehli zimmetten cizye istediklerinde onlar da ellerindeki şarabı cizye olarak veriyorlardı ve memurlar da bunu kabul ediyorlardı. Bilal radıyallahu anh bu durumu Hazreti Ömer'e anlattığında ve la tef'alu, şarabı cizye olarak almasınlar diye talimat veriyor ve devamında diyor ki eğer ehli zimme şarabı cizye olarak verirlerse görevliler o şarabı cizye olarak almasınlar ancak şarabı satmalarına müsaade etsinler. Yani ehli zimme o şarabı satsınlar, elde ettikleri bedeli, semeni bize cizye olarak verebilirler. Bu da gösteriyor ki Hazreti Ömer döneminde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kavlinde olduğu gibi onlar şarap ve hınzır hususunda kendi dinlerinin ahkamıyla baş başa bırakılmış ve onların bunu alması satması yasaklanmamıştır. Alışveriş hususunda ehli zimmetin hukuku bu şekildedir. Genel ahkamda ve hukukta Müslümanlar gibidir. Ancak şarap ve hınzır bundan müstesna, bunu kendi aralarında alıp satabilirler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.